İnce. İnce. Daha alışmadı. <laughs> Ha işte. Benim kızım bu. Benim kızım bu. Oh. Oh benim benim benim. Oh. Oh Zeynep. Prensesim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Çoban Geylani kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bak oraya koymuş bak. Poğaça ver dedim bunlara sabahleyin, bak oraya atmış. Seni seni seni. Şimdi Eskişehir bugün kar altında. Karların içinde kaldık. Keçilerimi açacağım. Ama önce bir yem vereyim. Bunları ben bir toplayayım. Şunları ben bir toplayayım. Oy oy oy. Ya bu keçi milleti çok müsrif bir hayvan ya. Üstüne çıkıyorlar. Şuna bak. Yeseler bir öğünlük saman. Üstüne çıkıyorlar. Özellikle ufaklar. Ondan sonra tabii içine zeytin çekirdeklerini her zaman bırakıyorlar. Şuraya toplayayım da belki acıkınca yerler gene. Bunu, bunu sen mi aldın burada? Ha, ben de diyorum Allah Allah, keçiler mi? Hayatta yemezler. Evet, şimdi ben bir şey hazırlayayım. Şimdi bunu ben yerine koyayım.
Şimdi açılınca bakalım nasıl gelecek. Burada kar mı yağmış? Buyurun. Allah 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 Allah. Hadi. Hemen çıkalım. Geç. Hemen çıkın. Hemen çıkın. Bu sopa ne geziyor burada? Allah. Ver artık sen bana, şuradan tutuyorum. Sen gidebilirsin hatun. Evet arkadaşlar. Keçilerim. Bugün şuraları bir temizleyeceğim de. Zeyna. Kızım. He? Ne yapıyorsun? Vallahi şimdi senin yanına girmek istiyorum ama. Dur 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 dur. Oh benim kuşum, benim kuşum. Islanma, hadi git yerine, hadi kuzum benim git. Ama bak ben sana poğaçalar verdim. Bak poğaçaları sağa sola atmışsın. Hadi git bakalım. Arkadaşlar malaklımın yeri boşta kaldı. Burayı çamaşır suyuyla yıkayacağız buraları. Çünkü <coughs> bu veteriner aslında var ya, hani hepsini bir kefeye koymuyorum. Hani iyi şey yapanlara tenzih ediyorum. Tenzih ediyorum ne demekse ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bana dedi ki ne? Bütün aşılarını yaptım. Sadece bir dört ay olunca kuduz, as kuduz aşısı olacak. Arkadaşlar bende diş yok. O zaman kelimeler tam çıkmıyor. Biz de öyle şey yapıyorduk. Hayvan iki gün sonra burada yemek yemedi. Biz de dedik herhalde üşüdü burada. Çünkü içine de bazen girip bazen girmiyordu. Samanlığa koydum. Ertesi gün sabah bir baktım kanlı ishal. Ya kardeşim sen madem aşısını yapmadın bu hayvanın. Orada da söyledim bak dedim hani aşılar falan yapılacaksa ben direkt aşısını yaptırayım dedim. Çünkü oradan buraya geldiği zaman hayvanlar hastalanıyor. Yani yer değiştirdiği zaman hayvanlar hastalanıyor. Sonuçta burada köpek, hayvan oradaki yere alışık. Buraya geldiği zaman başka işte bakteriler falan hayvanı hasta ediyor.
Bak mesela inciyi oraya koydum. Neden? İnciyi iki üç gün oldu getireli. İnciyi öbür köpeğimin yanına koymadan önce biraz karantinada tutuyorum. Gel. Daha hala bize alışık değil arkadaşlar. Bu inciyi ya çok dövdüler. Önüne gelen dövdü. Çünkü hayvan vardığı zaman hemen geri çekiliyor. Gel kızım gel. Gel. Dün biraz dolaştırdım inciyi. Elimle besledim böyle hani köpek payını böyle elimle verdim. Yiyor. Elimden yiyor. Ondan sonra dün zincirini falan söktüğümde seslenmedi ama hayvanı sevmeye gittiğim zaman hayvan hemen bir kendini geriye çekiyor. Ben de daha şeker hastası olduğum için Allah muhafaza ısırsa yaram geç iyileşiyor. Ama hayvan çok zayıf ya. Çok zayıf. Öyle koyduğum şey daha hala bak mama aldım. Mama bile yemiyor hayvan. Niye yemiyor bilmiyorum. Hadi benim Zeyna yonca sapı yediydi. Ondan sonra hep az yedi benim Zeyna. Bak bundan veriyorum. Yemiyorlar. Bak arponun burada. Ne zamandır arpo şu çuval bitmedi. Vallahi keçilerin de şeyi azalmış. Arabayı bugün yıkayacaktım arkadaşlar, içini çamaşır suyuyla. Bir yerde bir iki tane akbaş yavrusu var. Onu getireceğim. Artık köpekçi oldum. <clears throat> Kendi eniklerimi verdim. Niye verdim? Zeyna şey Anka çok muzul diyordu arkadaşlar. Vik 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 ötüp duruyordu. Önünde yemek var. Ötüyor. Ya aç kalırsın da tamam, hani böyle sanki dövüyorduk Anka'yı. Eniklerini de kendisi gibi alıştırdıydı. <clears throat> Mesela enikler gördü müydü hemen vizikliyorlar. Ya sen köpeksin. Sende bir asalet olacak ya. Vizikleme ya. Bak Anka'yla bak atıştığında bak burada. Bu yüz Anka'dan kaldı. Şurada da bir tane de Herkül'den kaldı. Şurada bir iz burnunun üstünde. Kafa yapısı tam böyle dört dörtlük arkadaşlar. Hakiki akbaş. Fakat hayvan nasıl diyeyim size, bana geldiğinde çok zayıftı. Cinsi çok iyiydi fakat iyi bakmamışlar. Adamlar bir yıkıntı bir evin oraya atmışlar. Ekmekle bakmışlar. Gel benim kızım. Heh, hemen bak dışarı çıkalım.
Şimdi gel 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 bakayım. Gel. Gel kuzum benim. Gel benim, oh benim. Ya bir de ne oldu? Oraya çıkacaksın değil mi? Çıksan bir kaçsan değil mi? <clears throat> Gezip dolaşmayı istiyor arkadaş bu. Çünkü hayvan bu kangal gezip tozan bir hayvan. Devamlı gezecek de korkuyorum şimdi. Malaklı yavrusundan olan hastalık buna da geçer mi? Daha orayı dezenfekte edemedim. Dezenfektan edemedik. Ne kara boynuz? Hayırdır? Heh, gel kızım gel. Gel benim aşkım benim. Oh, oh benim güzel kızım benim. Oh. Şu dişlere bakın arkadaşlar. Dur lan dur dur dişini göstereceğim lan. Seni met ediyorum burada ya. Seni met ediyorum kızım. <coughs> Bunu bağlamıyorum. Aslında ben hiçbir köpeğe bağlama taraftarı değilim. İnciyi niye bağlıyorum? Beni korkuttular. İnci kazıp çıkıyormuş. O telin altını kazıp kaçar diye. O yüzden şey yapmıyorum. Bu pek kazmaya alışık değil ama çok yırttı arkadaşlar şeyleri. Hadi kızım gel. Gel bakayım. Gel gel. Zeyna gel. Heh. Bakın şuralar tahta çakmak zorunda kaldım. Çünkü orayı yırtıp kaçıyordu. Bu, bu saf ırk bir hayvan. Yani burada da köpek çok arkadaşlar. Allah muhafaza. Hani eşleşmeye falan kakar, şeyini bozar. Bak niye yemiyorsun kızım onu? He? He? Ne oldu, korktun mu? <laughs> Suçuk da hemen oraya gitti. <laughs> Evet. Telefonu düşürdü. Zaten telefonu bozulursa Zeyna seni var ya artık bak bak bak. Bak kızım. Ya ben sizi çekemiyorum. Uzaktan çekeyim dur. Hadi bakayım. Dur gelme gelme gelme. Ha. Evet. Neredesin? Ha, orada mısın? Aha bir tane de bu çıktı. Arkadaşlar. Şuna bakın. Üstüme tırmanıyor. Bu da hep o bana alıştı böyle. Hep ben üstüme çıkıyor. Heh. O benim küçük kuzum benim. O benim Süleyman'ım benim. Heh. Bak şimdi bak indireyim. Bakayım gelecek mi üstüme? <laughs> Gel bir öpeyim gel. Çık buraya çık çık çık. Heh, çık bir öpeyim gel. Dur boynuzum gözüme giriyordu az daha. <laughs> Süleyman. Heh. Bir de bak bu da çok cana yakın. Bu da. Heh. Ama şu Yakup <laughs> elimi, elimi yiyor. Bak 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 bak. Kızım sen köpek misin kız? Lan sen he? Allah burnunu var ya sümüğünü silerim bak. <laughs> He sen de bakalım. Bir de sen gel. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben bu keçileri satmayı düşünüyordum ama bir türlü satamıyorum. Çünkü Sanem ırkı, ha seni satmam oğlum, seni satmam seni. Seni ben satmam da çekemiyorum seni. Ellerim de üşüdü vallahi ya. Heh, dur. Ellerimi. Sülo. Süleyman. Süleyman. Bak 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 bak. Bana, bana vuruyor. Eşek sıpası diyeceğim ama eşek de değil bu. Buna, bak ayağıma direniyor bak. Git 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 git. <laughs> Dur. Keçiler vereyim diyorum. Çok kişi almak istiyor. Şimdi Eskişehir'de kıl keçiler atıyorum yedi yüz sekiz yüz lira. Benim aldığım adam da, şu tekeyi aldığım adam da biliyorsunuz teke yeni aldım. Bu neymiş burada ya? Heh. Tekeyi aldığım adam da nerede teke? Ha bak orada. <coughs> Kaç mı? Tamam. Tamam. Gördüm seni. Gördüm. Tamam. Arkadaşlar iki bin beş yüz liradan bana dört tane satacaktı on bin liraya. Fakat bu ırk pek Eskişehir'e gelmiyor. Çünkü soğukta yüzleri şişiyor. O yüzden vazgeçtim. Hani dedim bunları satayım. Hani ne bileyim Urfa, Halep mi diyorlar. Halep mi ne? Onlardan alayım dedim. Onlar dayanır dediler. Arkadaşlar ilan veriyorum. Herkes alalım alalım kaç para? Bakın burada on iki tane var. Şey on bir tane var. Süleyman'la Yakup'u vermiyorum. dokuz tanesine on iki bin lira istiyorum. Sırf anneler beş tane anne on iki bin beş yüz lira yapıyor. O adamın hesabına göre. Ondan sonra teke iki tane dişi oğlak, bir tane de erkek oğlak. Yani toplam dokuz tanesine on iki bin beş yüz lira diyorum. Adamlar abi sen ne yaptın? Altı üstü keçi diyorlar. Kardeşim bu sanem diyorum. Adamlar anlamıyor ki ne sanemin ne olduğunu. Eğer bu işi yapmak isteyen arkadaşlar varsa benim düştüğüm hataya düşmesinler. Yöresinde değeri bilinen keçilerden alsınlar. Ha, sen gene mi geldin benim? Bu da hep benim üstüme çıkıyor böyle. Ha. Ha kuzum benim. <laughs> Bak bak bak. Boynuzu kaşınıyor herhalde. Ha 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 bak bak. Ama bak ben laf konuşurken hep araya giriyorsun. Zaten unutuyorum. Ha. <laughs> Lan oğlum benimle oynaşacağına git yem de ondan sonra. Yemini ye git. Bak. Lan git. Tamam git yemini, yemini ye yemini. Lan yemini. <laughs> Sülo. <laughs> Süleyman, Süleyman. Hadi oğlum benim yemeğini ye kuzum git. Şimdi bak sana bırakmazlar hadi. Hadi kuzum git biraz kuvvetlen hadi. Şimdi sen daha bana küçüksün. Ben seni yenerim bak. Ben yüz yirmi kiloluk adamım. Git biraz ha kuvvetlen. Arkadaşlar dediğim gibi her zaman diyorum ben bir panik atak yaşamıştım. Genzim nefes alamadım diye. Genzime ne kaçmıştı? Kayısı çekirdeğinin parçası kaçmıştı. O kaçınca ben panik atak yaşadım. Panikledim. Azıcık benim genzimde bir şey olsun veya öyle bir şey hissedeyim. Hemen yani belki de duyuyorsunuzdur. Yani inanın istem dışı oluyor. on beş senedir bu hastalığı yaşadım ben. on beş senedir her türlü hapları içtik. Şu bitiriye bak, bitiriye. Bitiriye. Hep sen mahvediyorsun bunu da daha da çıkmasına rağmen hiç canı cini de yok arkadaşlar. Bir, yani bir gaz alsam anca bu kadar et çıkar. O kadar yiyorlar, nereye gidiyor bilmiyorum. Yeşillik yemeyince hayvanlar yayılma olmayınca olmuyor arkadaşlar. İlla yayılacak. Ama ona da yer müsait değil.
Evet. Biz bunları ne yapıyorduk? Yörenize ait hayvanları besleyin. Satmaya kalkarken rahat satarsınız. E ben bunları şimdi beş yüz liraya, altı yüz liraya, yedi yüz liraya, anneleri sekiz yüz liraya versem kapış kapış alacaklar. Çünkü bu ırkı burada pek bilen yok. Bilip de bilmemezlikten gelip ucuz almaya çalışan çok. Biz tek öğün sağdık bunları. Tek öğünde bile yani iki kilo süt alıyorduk bunlardan. Öbür kıl keçileri de alsa alsa günlük günlük yarım kilo, bir kilo alabilirsin. Biz tek öğün sağdığımızda iki kilo aldık. Eğer iki öğün sağaydık, akşam sabah sağsaydık bunlardan üç dört kilo çok rahat alacağımız hayvandı. Fakat hani bizim ihtiyacımız yoktu. Ke- oğlakları büyüsün dedim. Gene mi geliyorsun lan? Bir gidin bir konuşayım ya. Oy kuzum benim. Hadi git oğlum benim. Uzun lafın kısası, eğer şu Çanakkale'de, Balıkesir'de, hadi İzmir'de olsa rahat hani bin beş yüz lira, belki anaçlar, şu büyük anaçlar iki bin lira yapar. Şuna bak arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, beni bir kişi arıyor. Telefonu kapatmak zorundayım. Beni izlediniz. Hakkınızı helal edin. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.